Zeynep Hanım, şimdi Ostim'den önce şu an benim de başkanlığımızın binasının olduğu Ankara'nın hemen hemen merkezi diyebileceğimiz Ankamall çoğu bilir. Oraya çok yakın olan bir nokta Ata Sanayi diye bilinen Ata Sanayi Sitesi, Demir Sanayi Sitesi, Büyük Sanayi Sitesi diye adlandırılan <coughs> 3 tane sanayi sitemiz vardı burada. Tabii şehrin içinde kaldığı için bir de çok eski tarihlere dayandığı için yapımı çok ufak, köhne, küçük yerlerde. İmalat yapılamıyordu, çok hijyenik değildi. Bir de şehrin içinde artık boğulmuştu. Tabii İvedik Organize Sanayi ve Ostim kurulduktan sonra bu sanayilerin ruhsatlarını otomatik olarak dönemin belediye başkanı iptal etti. Buradan ustalarımız ve sanayici esnafımız yeni kurulan, yani Ostim'le İvedik Organize Sanayi'ye gitmek zorunda kaldı. Gidemeyenler mesleği bıraktı. Aslında bu çok yanlış bir geçişti. Çok sağlıklı bir geçiş yapılamadı. Yani bunun da tabii sebebi yerel yöneticilerdi. Zaman vermediler sanayi esnafına. Direkt otomatikman elektriklerini, suyunu keserek zorladılar bir nevi. Dolayısıyla bu süreçte çok sağlıklı bir geçiş olmadı. O alaylı dediğimiz birçok yetişmiş kalite ustalarımız mesleği bırakmak zorunda kaldı. Birçoğu da birlikte işte bir iş yeri kiralayarak, işte 2-3 esnaf birleşti bir iş yeri kiralayarak o şekilde oraya geçiş sağlandı. Şu an burası hala herhangi bir üzerinde proje uygulanmadı. Mezbelelik bir durumda devam ediyor bu bırakılan ve ruhsatları iptal edilen sanayi sitesinin bulunduğu bölge.